Sananeeeee'den herkese selam. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, sekiz bin kupa oluyoruz. sekiz bin kupa olunca da dokuz yüz yirmi beş kredi geliyor ve Clancy'miz açılıyor arkadaşlar. O yüzden ben böyle bir video çekeceğim. Clancy'yi alıyorum diye bir video. Clancy'yi alabilecek miyiz acaba bu videoda? Yani bayağı az kalmış. otuz sekiz kupa lazım. Arkadaşlar, Clancy son gelen karakter değil mi? Ondan önce hangi karakter geldi? Berry. O zaman ben Berry ile almak istiyorum Clancy. Ama burada da çok fazla şey var. O Edgar üç.
So awesome.
Veya ben Edgar'la almak istiyorum arkadaşlar. Tek hesaplaşma, her zamanki gibi tek hesaplaşmaya girerim Edgar'la ve oyun başlıyor. Arkadaşlar, bu arada Murder Mystery videosu da çekeceğim. Ya yani takipte kalın. Bir haberiniz var.
I could do this if I wanted to.
Hemen şuradaki kişiye öldün, çık.
So awesome.
Aldım.
Back on the grind.
Var ya, içime doğdu. Kesin Mike'dır ha dedim. İçimden Mike çıktı. Kutudan daha fazla canım var oley. Şimdi Spike beni öldürür mü? Aa, maskeli Spike. Artık benim. Benim daha Spike'ım yok. Adamın maskeli Spike'ı var. Daryl olursam alır mıyım ya? Verdim hasar biraz. Çok iyi. Oh, Mike var. Bana mı atıyorsun sen? Lan Mike ikimizi de öldürdü. Mike ikimizi öldürmedi. Ben önce Edgar'ı öldürdüm. Sonra Mike'ı öldürdüm. Tekrar oyna. beş, iki daha yedi kupa. Şu anda yedi kupa. otuz iki kupa, ay otuz sekiz kupa almam lazım. Şu anda yedi kupa. Yani otuz bir kupa kaldı. Kim buradaki? Kim buradaki kişilik yok. Buradaki kişilik yok mu? Oo.
Get away from me.
Hayır. Nasıl ya? Ultisi ne ara oldu ya?
İki. Hala iki de şu anda. Oo. Oo, gümüş Edgar var.
This is so lame.
El Primo herhalde sağımdaki. Edgar'mış. Ya kaçtı ya. elli iki kalmıştı canı. Abi çok az kaldı canı ya. Ultim olsun Daryl'a bir uçacağım. Öldü çık Daryl. Daha adam bana vuramadı. Hayır donmadım. Donmadım. Ya donmadım ki ama içime girdi. Frank içimi de donduruyor galiba. Hadi be. Ne kupa kaybettim. Öyle olmaz. Hadi be. Çok kötü oynuyorum.
This is so lame.
Poco.
Don't be salty.
Merhaba, selamünaleyküm. Lan öldürüyor. Tipe bak.
Uh, back on the grind.
Lan Poco bak. Gelme valla.
Get away from me!
Öldü çık. Bir, bir aldım mı yakarım ha. Poco yüzünden bir aksesuarım boşa gitti.
I low-key want to win this.
Abi ben yokum. Abi ben burada yokum. Abi. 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 Aa Frank. Alır mıyım lan? Abi ben burada yokum. Sen Frank'e Frank'e git ya. Daha yedi kişi var ve Edgar bana geliyor. Burada bir kişi var mı? Yokmuş.
Don't look at me!
Mike öldü mü? Aa lan bu. Bismillahirrahmanirrahim. Öldürdüm.
Back on the grind.
Shelly var. Shelly git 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 git. Benim kızmam böyle var. Sonra beni sıkıştıracağım değil mi?
I low-key want to win this game.
O yüzden ben akıllıyım. Muhtemelen Edgar, e, Shelly ve ben kaldım ha. Edgar. Bana gelme. Bana gelmiyorsun. Oradaki Shelly'e gidiyorsun. Bana gelirsen seni öldür. Ne? <laughs> Shelly aldı. Ben de ultimden aldım. Gerçekten çok bug'lı bir oyundu. Edgar Shelly'e öldü. Evet.
Can't believe I have to do this.
Oo, çok az kaldı. yirmi altı kaldı. Çok az. Evet, yirmi altı zaten çok azdı. Oo. Abi. E bunların hepsi beni öldürür ki.
So lame.
Bu ne? Şöyle. Bir. Öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Vallahi öldürdüm.
C E O of Brawl Stars.
Öldürdüm. Oo, bunu git. Git. Kit, sen çok şımardın bence. Aldım.
Back on the grind.
Kit gerçekten çok fazla vuruyor. iki bin falan.
I low-key want to win this game.
Leon niye bu kadar hızlı şey var? Çalıyor hızı var.
Don't be salty.
Bu ne oğlum, ne titredi? Yay! Bir şey oldu, titredi. Her yer.
I can't believe I have to do this.
Of, çok az kaldı. on beş kaldı. on beş kupa sonra CLACY benimdir. Hadi bakalım. Aa, gümüş Edgar. Evet,
This is so lame.
Ay süper. Süper. Hayır. Öldün, çık.
So awesome. Uh, back on the grind.
Edgar'ın kalkanı çok iyi işe yarıyor bu arada. E, gelme gelme. Hayır hayır. Ona bana. Sen şimdi ölmedin mi? Nasıl var değil mi? Sen şimdi ölmedin mi? Daha bana vuramadan öldü ya.
Uh, back on the grind.
<clears throat> Selamünaleyküm. Frank'i belki kalkanımı açarak alabilirim.
Great, now everyone hates.
üç iki bir.
Aldım. Aldım, bunu da aldım. Edgar'la şov başlıyor ve beş kupa kaldı son. Arkadaşlar beş kupa, Edgar'ın yirmi iki rütbe olmasına da son on altı kupa. beş kupa kaldı. Aa, beş kupa değil, üç kupa, sadece üç kupa. Ve ben bunu da Beli'yle oynayacağım.
Color very nice to meet you.
Beli.
Sparkle.
Ee, ne oynasam? Bence duello. Ben duello oynayayım.
War is my canvas. Time to doodle.
Ee, bir tanesinde Rico olayım. Ha, bunda zaten Rico'ymuş. Oh, ne olsam ne olsam ne olsam ne olsam ne olsam. Bir tanesinde de Leon olayım ben. Leon'dan dört yüz bir kupayım, oley. Hayır ya, böyle şanssızlık olmaz. Ama böyle şanssızlık olamaz ya, neyse. Hadi bakalım.
It's gonna be a sweet ride.
Kızma. Leo. Leonardo da Vinci. Lan durdu. Ne oldu, oyundan çıktı. Oyun. Öl! Ya son anda lan. Son anda ya. Son anda. Tarayacağım bu sefer seni. Tarayacağım bu sefer seni. Bana ne? Biliyorum orada olduğunu. Bak taradım seni. Oğlum oradan çık. Tarıyorum. Aa, oyundan çıkıyor lan bu. Yes be. Aldım bu sefer. Rico çok iyi bir karakter. Selamun aleyküm. Bir daha. Hayır ya, bu ne? Hep ucu ucuna kaybediyorum. Hep ucu ucuna kaybediyorum. Bu ne ya? Hep ucu ucuna. Ya bu ne ama hep ucu ucuna kaybediyorum ya.
Time to turn that frown further.
Tamamdır. Haydi bakalım. Aa, hayır ya. Frank var.
War is my canvas. Sweet and sour.
Neyse Mandy. Mandy'yi alırım.
Candy is my.
Gel Mandy. Vuramadı ki, vuramadı ki.
In chaos, we find our
Öldün çık.
sweet and sour.
Aa, Frank'i ben nasıl alacağım? Vur vur adam ölmez ki. Adam vur vuracağım vuracağım adam ölmeyecek zaten. Lan canı bayağı az kaldı. Lan içinden geçmedim yanlışlıkla ya. Çok az canı kaldı.
So amazing. Go me.
Ben de olsun. Aa, ultiyi boşa kullandı, süper. Yes! Oo! Süper. Hadi be. Hadi be.
In chaos, we find our true colors.
Hayır. Değil mi? Hayır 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 hayır. Değil mi? Orada uyguladığım taktik uydu bu arada.
Don't even
Hayır. Ya abi bu ne? Darryl niye bu kadar fazla vuruyor ya? Neyse şimdi bitti ama Darryl'ın o iş. Darryl'ın işi bitti şimdi. Bak süper bir hareket. Buradan geldi. Ya bu ne ya? Gene öleceğim, bu ne?
Invisibility.
Ya bu ne abi ya? Bu ne ya? Ben bu oyunu oynamayacağım.
Here comes an extra scoop of very
Ben olmayacağım bana ne? Beni bozuyor. Darryl.
I'm in over here.
Çok sinirlendim. Oh, alırız alırız alırız. Hatta ben direkt Darryl'la alırım bunları.
one hundred percent certified pirate. Ahoy, matey.
Aa, Darryl'la böyle bir şey mi varmış ya? Lan kesin bot bak. Bu bot değilse yani ben adam değilim bot değilse. Sen ne biçim bir botsun? Bak bak tipe bak bak. Ah be ya, tamam. Aa! Alamadım. Neyse Rico geldi şimdi. Bir de ultili Rico. Gel. Yohok! Ölmedi. Lan nasıl ölmüyor bu? Ama sen orada Oo. Mesela ondan alırız ya. Aa, bu sefer kolay.
Invisibility.
Çünkü dibine gireceğim böyle. Mesela diyeceğim. Öyle. Invisibility. Bak lütfen. <laughs> Bir kupa kaldı. sekiz bin CLACY'yi almama bir kupa kaldı arkadaşlar. CLACY'yi almama bir kupa ya. Abi bir kupa kaldı ya, bir kupa.
Birdie, birdie, birdie.
Ya biliyoruz böyle Mike'larda. Hep böyle. Ya bak şimdi ultim de olacak. Bir şamur daha koyacağım böyle. Öldün çık. Yani. Aa ben Chester'a nasıl alacağım ama. Chester'a ben birazcık zor dalarım. İki de oldu. Üçlü yap. Vur. Bir, bir vur. Üçlüyü bir çaksana bir. Oha bu ne ya? Chester çok fazla vuruyor ya. Öldü. Lan ölmedi. Şimdi ulti sırası bende diyor bak. Acaba ne ultisi var? Aa! Aa! Sersemletemedi. Süper. Hadi be, ölmedi. Bu ne? Oha çok fazla vurdu. Bir bu değdi. İki de yer. Üç de yer. Hayır! Tamam, Leon'la işi bitti zaten. Sefer burada yani. Biliyordum orada olduğunu ya. Bu ne abi? Eee. Abi dört kupa kaldı. Şansıma bak ya. yirmi dakikalık video çıktı ya. Aa, Clancy var. Bu yanıt bence. Clancy alma yanıt. Ben Shelly'e nasıl dalayım? Ben Shelly'e nasıl dalabileyim? Berry. Senin adı Berry. Ya ben buna nasıl dalayım ya?
Öldü. Lan e, bu ne? Öl. Ölmeyen Shelly yapmışlar. Ölmeyen Shelly, evet. Oh be. Bu ne? Geleceğim mi? Sen buraya geleceksin değil mi? Abi ya nasıl ama ben Rico olurken Daryl'ı alamıyorum. O beni alıyor. Çok saçma. Lan bu ne? Süper. Bu arada ama ritmi tutamadım. Lan mermi, mermi çok kısa, bu ne? Öldü. Oh. Rico'ya klası. CLACY yapma. CLACY. CLACY. CLACY <laughs> yapma. Lütfen. Allah için yapma CLACY. CLACY geldiğin an tararım vallahi. Hayır, yapamadım. Dünyanın en şanssız insanıyım. Be beceriksiz. Bu adam beni tarayacak. Ultisini boşa vereceğim şu anda. Ya ama. Sana son hadi bakayım abi ultiyi. Yapma be. Yapmazsın be yani. Ya bu ne ya? Hep kaybediyorum ya. Bu oyunu oynamayacağım artık. Bu ne? yirmi dakikadan daha uzun oldu video. Uf, ne oynasam? Rosa oynayacağım bana ne? Video yirmi dakikadan daha uzun oldu arkadaşlar.
Hello, hello, hello.
Şimdi Rosa ile Pro oynama videosu çekeceğim arkadaşlar. Oo! Fake attım. Faker. Faker'ım. Çok iyi faker'ım. Benim fake'im iyidir. Oo! Oo! Ya bu ne abi ya? Artık keskin nişancı ne mi?
Rosa is my name, Botany's my game.
Of. En sonunda bu gizli mermimi kullandıracaklar arkadaşlar. En sonunda bunu kullanmak zorunda kalacağım. Bunu siz istediniz abi yani. Bunu ben isteyemezdim. Bu benim en son mermim çünkü.
Neredesin? Bilmiyorum. Yes, aldım. İkili kutu severiz. Daryl abi. Öldürüyordum lan. Daha güçlü olsaydım ne olurdu enerji. Ya. Ya dakikalar çok hızlı geçiyor. Sinirim bozdu. Oh, Clancy, haydi bakalım. Gel buraya Clancy. Clancy'ye ışık saçıyorum. Işık saçıyorum. Diyorum ya, sinyal veriyorum. Görme. Görmedim beni. Beni görmedin. Ben burada yokum. Değil mi? Görmüş. Görmüş ya. Ya görmüş ya. Ya tamam be. Onu olduk, bunu olduk, bunu oluyoruz. <clears throat> Stu'dan da kesin alamam ha. Ciddi misin? Yok, ciddi değil misin? Abi süper bu arada. Şu ultiyi alayım var ya. Süper. Ya ultimi ver. Ama bunun menzili çok uzun. Çok yavaş zaten. Vur kaç. Ya. Ya bir tane vur. Şu şeyi kır. Bari şunu kırayım. Kır şunu. Pro Ali. Helal. Oo. Büyük kapışma. Ben, ben hakemim. Hakemim ben. Ben hakemim. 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 Hakem. Oy oy oy. Oy. Kim kazanacak? Pro Ali. Pro baba Pro Ali. Şimdi Stu bug'ı kullanacağım. Ali de Primo'sa. Benim üstüme atlarsa atlar.
Kendim gaza gittim. sekiz ve CLACY. CLACY geldi arkadaşlar. Ve CLACY artık bizim. Bu kadar zorlu bir oyun olacağını bilmiyordum. Şimdi Max açılıyor, evet. Bir, bir el gösterme videosu. Lan nerede? Her, her zamanki gibi seviyeyi böyle arttırabilmek. Seçtim. Uy, Ahmet Baba Piro oynuyor. Evet. CLACY. Bir el oynadım. Oynayacağım pardon.
Clancy Claws is coming to town.
Taradı beni. CLACY bu arada çok kötü bir oyuncuymuş arkadaşlar. Bir daha oynuyorum o yüzden. Oynayamadım Clancy'yle.
Hell yeah, let's do this.
Bir tane atıyor, bu ne? Ama fazla vuruyormuş. E bu ne abi? Dünyanın en kötü şeyi bu arada. Şimdi sen... Hayır, yanlış yere attım. Ya ben Drago gibi olacak sandım ya. Ben burada yokum. Ne? Şey geç. Aldım. Hayır! Neyse, böyleymiş. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Ve sana hepinize görüşürüzler. Görüşürüz.